Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta hayatta kalacağız ama her şeyin yeri değişmiş arkadaşlar. Neyi kırarsak farklı bir şey çıkıyor ve hayatta kalmamız gerçekten zor. Biz de her şeyi kırarak en doğru şeyleri bulmaya çalışacağız. O zaman ne yapalım? Hızlıca başlayalım. Şimdi şuradan ağaç aldığımız anda, aynen şöyle hızlıca bir ağacı bir alalım. Oo, bakın ağacın içinden durmadan cilalı karataş çıkıyor. Gördünüz mü? Yaprağından basınç plakası mı çıkıyor? Tuzak kapısı çıkıyor. Bunlar ne işimize yarayacak ki? Şunları şu suya atalım gitsin. Hayatta kalıp bir şeyler başarmak için arkadaşlar doğru şeyleri bulmamız gerekiyor. Şimdi halı çıkıyor. Olamaz. Tohum. Oo! Arı yuvası çıkıyor bundan da. Arkadaşlar arı yuvasının içinde arılar var mı acaba? Şöyle hızlıca bir bakalım, bir tanesini alsak yeter. Aynen, büyük kırdığımız anda arı yuvası çıkıyor. Aynen, bunun içinde hiçbir şey yok galiba. Şöyle bakalım. Boş. Bunlardan da çıkmıyorsa o zaman neye bakacağız? Doğru şeyi bulmamız gerekiyor. Toprağı kıralım. Oo, topraktan muhteşem şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi nether çıkıyor ama olamaz. Bunu hiçbir türlü kullanamayız ki şimdi. Bunları da atalım gitsin. Evet, hayatta kalmak için bizim balta yapmamıza da gerek yok. Ağaç bulmamız gerekiyor. Ağacı neden bulacağız? Aynen, kazmayla demir, elmas. O zaman kumdan ne çıkıyor? Ruh kumu çıkıyor. Kumdan ruh kumu çıkıyor. Şurada kil var. Bal kabağı çıkıyor kilden. Mantara bakalım. Mantardan deri çıkıyor. Sonunda güzel bir şey bulduk. Hiç yoktan zırh yapabileceğiz. Bir dakika, kendimizi güçlendirmek için şöyle güzel çalışma masası yapmak için de arkadaşlar şu mantardan balık çıkıyor. Yemek aynen. Çok iyi. Mantarın kendisinden balık çıkıyor. Ağacın yaprağından. Bundan da arkadaşlar orman ağacı çıkıyor. Çünkü bu meşe ağacının yaprağı. Aynen. Bunu da at gitsin şuraya. Çok iyi arkadaşlar. Yemeğimiz oldu. Balıkları pişirmek için derimiz var. Şu derilerden de arkadaşlar zırh yapacağız. Şu basınç plakalarını atalım. Şimdi taş kıramayız. Kömür kıramayız. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde başka blok var mı? Farklı bir ağaç. Aha, şuradaki beyaz ağaç var. Ona gidelim. Oo, şu suyun içindeki su yosunlarından belki güzel bir şey çıkıyordur. Bir de olamaz. Ejderha nefesi mi? Bu nedir? Ejderha nefesi aynen. Suyun içindekinden bu çıkıyor. O zaman şunu kırabilir miyiz? Kıramayız. Ağacın neyden çıktığını nasıl bulacağız? Şuna bakalım. Evet. Şimdi hayatta kalmak için arkadaşlar bizim kılıç, kazma her şeyi yapmamız gerekiyor ama biz şu beyaz ağacı kıracaktık. Aynen, şunu bir kıralım. Mantar çıkıyor. Aynen. Oo, taktiği şimdi çözdüm arkadaşlar. Biz büyük bir hata yapıyoruz. Aynen. Şimdi mantar çıktığı anda mantarı yere koyup tekrar kırarsak bakın bu çıkar. O zaman şimdi bize bu çıktığına göre bunu geri kırarsak, aynen bunu geri kıracağız. Ve tavuklar, işte bu. Yeni taktiğe geçiş yaptık. Şimdi o zaman hızlı bir şekilde geri gidebiliriz. Her şeye baştan başlıyoruz. Şimdi şu mantardan ne çıkacak? Deri. Şundan. Bakın cam çıktı. Camı kırarsak. Aynen bu çıktı. Bunu tekrar alıp kırarsak.
Hiçbir şey çıkmadı. Şunu kıralım. Evet, bunu zaten kırdık. Ladin tuzak. Tamamdır. Aynen, halı çıktı mesela. Halıyı alıp da tekrar koyup kırarsak. Elmaslar, işte bu. Muhteşem taktiği bulduk sonunda. Artık istediğimiz kadar elmasımız var. Şunları bir üzerimizden atalım. Çok güzel bir taktikle ilerlemeye başladık. Elmasları bulmayı başardık. Aynen, elmasları bulduk. Şimdi toprağı kırdığımızda bu çıkıyor ama buna ihtiyaç yoktu. Bal kabaklarını kırmayı unuttuk. Aynen, gidip bir bal kabağı kıralım. Hatta şurada. Şimdi biz kumdan bal kabağı çıktı. Bal kabağını kırdığımız anda başka bir şey çıkacak. Aynen, kumdan ruh kumu çıktı. Ruh kumunu kırdığımız anda ağaç çıktı. Aynen, biz bu ağacı zaten az önce kırdık. Yine de deneyelim bir tane. Aynen, bunu kırdığımız anda çıkacak şey belli zaten. Demir blok. Oo, bu farklı. Çok iyi arkadaşlar. Demirleri de bulduk. Aynen, şunları bir at bakayım şöyle. Aynen, ruh kumu, bunlar demir. Balkabağı nereden çıkıyordu? Aha, toprak. Toprağı hiç kırmadık. Topraktan ağaç yaprağı çıkıyor arkadaşlar. Bakayım bir meşe orman ağacı yaprak. Orman ağacı yaprağını kırınca o bayağı güzel ilerlemeye başladık. Ve bu çıktı. Bunu tekrar alalım. Bunu açalım. Aynen, bir tanesinden işimize yarayan şeyler çıkacak. Bundan da cam çıktı tekrardan. Camı tekrar açalım. Oo, şulker çıktı hem de sınırsız. Olamaz. Bunu elimizle kırabilir miyiz? Prizmarin, bir dakika. Şimdi şuradan bal kabağını bir alacağız. Bu basınç plakalarını aldık arkadaşlar. Ruh kumu açtık. Gerçekten bütün sırrı çözeceğiz. Bakın çok eğlenceli ve şu anda çok güzel gidiyoruz. Her şeyi neyden neyi çıktığını anlamaya çalışıyoruz. Şunu açalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu zaten elimizle kırsak da gelmez. Bizim bir kazma yapmamız gerekiyor artık. Aynı zamanda da hızlı bir şekilde bir şey eksik çıkmıştı şu. Şimdi çiçeklere bakalım arkadaşlar. Çiçekler nasıl oluyor? Çiçeklerden örs çıkıyor. Aynen şundan. Bunu elimizle kırabilir miyiz? Evet, sarı çiçeği kırdık mı? Örs çıkıyordu aynen. Başka çiçek var mı? Şöyle hızlıca şu karşı tarafa gidelim. Farklı bloklarla arkadaşlar. Her şey kendi çıkmıyor. Başka bir şey çıkıyor ama gördüğünüz gibi bir sürü elmasımız doldu. Sadece bir tane ağaca ihtiyacımız var. Çalışma masası yapacağız. Evet, şunu kıralım. Süngerler çıktı. Süngere bakalım. Oo, bu çıktı. Şunu geri al. Bunu kır. Şeker kamışlarına bakalım arkadaşlar. Şeker kamışlarını bulduk. Şeker kamışlarından da bambaşka nesilyum. Bir dakika. Şeker kamışını şunu kır. Bundan bir şey çıkmıyor. Kırmızı çiçek. Oo, kırmızı çiçekten sonunda toprak çıkıyor. Toprağı bulduk.
Ağaç fidanı çıkıyor. Ağaç fidanını kırarsak yatak çıkıyor ve yatağımız artık oldu. Aynen, sonunda bir yatağımız oldu arkadaşlar. Şimdi şuraya artık evimizi yapmaya başlayabiliriz. Hatta köy bulduk. Tamamdır. Bir tane köy bulduk. Artık yaşayacağımız yer belli arkadaşlar. Ev yapmamıza gerek kalmadı ve muhteşem şekilde şimdi şuradaki sandıklardan eşya bulmaya başlayabiliriz. Evet, şöyle bir girelim. Sen ne geldin buraya? Ekmeğimiz oldu. Demirimiz, elmasımız, her şeyimiz var. Elması neyden çıktığını hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bir şeyden elmas çıkartmıştık. Şimdi yatağımızı hangi eve koyalım? Artık yatağımız var. Neyin neyden çıktığını unutmuş olabiliriz. Evet, yataklar kırmızı çiçekten çıkıyor, doğru. Saman kıracağız. Şimdi samandan başka bir şey çıkıyor olabilir. Şunu bir kıralım, bundan ne çıkıyor? Oo, bundan da ağaçlar tekrardan çıkıyor. Sandık yap. Aha, ağaçlar. Oo, kafamız gitti. Az önce biz zaten ağaçları çıkartmıştık arkadaşlar. Artık bir çalışma masası. Evet, çalışma masasını şuraya koy gitsin. Şimdi çalışma masasından bir sınırsız sandık. Şimdi şuraya şöyle sandıkları bir yapalım. 2, 3, 4. 4 tane sandık arkadaşlar. Şunu atacağız, şunu atacağız. 4 tane sandık. Şöyle 1, 2, 3 ama açılmaz ki. Aynen açılıyor 4. Şunu bir kıralım. Sandığı kırdığımız anda başka bir şey gelecek. Aynen, başımıza iş açtık. Bakın sandığı kırdık, bu geldi. Meşaleyi kırınca da bu geliyor. Tamamdır. Şimdi derilerden bir şey yapmamıza gerek kalmadı arkadaşlar. Derileri zaten şunları bir koyalım gitsin. Şunları bir koyalım. Hatta şunlarla demirci masası artık yapabiliriz. Ağacımız da var. Fullendik. Aynen, o zaman şöyle bir şey yapalım. Bir dakika. Şuradan çalışma masası var ya. Şuradan arkadaşlar çalışma masasından 4 tane. Şunu bir çevireceğiz ama. Evet, şöyle bir çevir. Çalışma masasından 4 tane. Şunun üstüne 2 tane. Demirci masası hazır. Şuraya bir koyalım. Elmastan zırhlarımızı yapalım. Arkadaşlar araştıra araştıra neyin neyden çıktığını bularak bir sürü eşyamız oldu. Şimdi bunları da nerede, hepsini sandığa mı koyduk? Evet, sandık nerede? Aynen, bir tanesini alalım şöyle. Çok iyi. Şuraya şunları koyup koyup çevirelim. Zırhlarımız da hazır. Kalacağımız evimiz de hazır arkadaşlar. Oyunu bitirebiliyoruz. Hazır mısınız? Şimdi çubuk yapacak ağacımız artık var. Şöyle bir tane çubuk yaptık. Çubukla kılıç. Aynen, balta. Evet, bir tane de çubuktan kazma. Çubuk bir tane daha yapalım. Kazmamız da hazır arkadaşlar. Evet, bunları da çevirelim. Şöyle hızlıca bunu da çevireceğiz. Şunu da. Bir tane de bunu. Çok iyi. Her şeyimiz hazır arkadaşlar. Artık istediğimiz her şeyi de kırabiliriz. Gücümüz arttı. Zırhımız full arttı. Örs de çıkartabiliyoruz. Sarı çiçeklerden örs çıkıyor. Şimdi şu ağaçlarımızı şuraya bir koyalım. Şu sandığın içine de ne bulduk onu koyalım. Aynen, elmasımız, her şeyimizi fullledik zaten. Elmas da çıkartabiliriz. Yemeğimiz var. Samandan ne çıkıyor ona bir bakıp gelelim. Aynen, fullendik arkadaşlar. Şuna baksanıza, her şeyin yeri değişik ama daha da fullendik, oyunu bitirebileceğiz. Şimdi samandan tuğla çıkıyor. Tuğlayı koyup kırdığımız anda bu çıkıyor. Bunu suya koyarsak farklı çıkar galiba, sudan olmazsa farklı. Bir dakika, şimdi kurusun.
Aynen bu çıktı. Şimdi bunu alıp da bundan tekrar bir şey çıkartalım. Ve çiçekler, bunu dikersek. Aynen şöyle. Turta işte bu. Yemeğimiz sınırsız oldu. Bundan turtalar çıkıyor. Aynen bunu unutmayacağız. Mavi çiçek bulduk, ona bakalım. Çürük et. Mavi çiçekten çürük et çıkıyor arkadaşlar. Şimdi biz en son şuradan bir tane de su bulacağız. Şunu kıracağız. Tuğladan bu çıktıktan sonra arkadaşlar bununla bir suya koyacağız. Kurumadan kıracağız. Kurumadan kırdığı anda başka bir şey çıkıyor olabilir. Aynen su burada. Şimdi suyun içine bunu koyduğumuz anda kıralım. Bakın suyun içinde kırdığımız anda havai fişek çıktı. Patlayan mı? Hayır, boş. Evet çok iyi. Şunu kırdık mı biz? Aynen bundan merdiven çıkıyor. Bir dakika bunu kıralım. Ve barut mu? Bu nedir arkadaşlar? Havai fişek yıldızı. Çok iyi. Taşları kırmaya başlayabiliriz artık. Oo, kamp ateşi çıkıyor. Aynen ruh. Bir dakika bakayım bu nedir? Ruh kamp ateşi. Bunu kırınca ışık taşı. Aynen ışık taşını sadece bir tanesini kıralım. Arı yuvası. Arkadaşlar bir tanesi de kendi çıkmıyor. Her şey bizi uğraştırıyor ama ona rağmen fullemeye başladık. Arı yuvasından hiçbir şey çıkmıyor. Arı yuvasından düğme çıkıyormuş. Aynen düğmeyi kırarsak. Aynen sınırsız blok. Evet bunu kıralım. Oo, durmadan eşya çıkıyor ama biz zaten elması bulduk ki. Aynen. Biz elması bulduk arkadaşlar. Çok iyi. Elmasla zırhımızı fullememiz çok iyi oldu arkadaşlar ama bizim end portalını bulmamız gerekiyor. Aynen bir tane de şurada kuruduktan sonra kıralım. Biz end portalı bulduğumuz anda artık sınırsız şekilde hemen yapabiliriz. Çerçeve. Çerçeveyi kıralım. Aynen çerçeve kendi. Şunu kır. Yarım taş basamak. Oo, fırını bulduk sonunda arkadaşlar. Aynen fırınımızı koyalım gidip de. Gördüğünüz gibi fırın yapmayı da başardık arkadaşlar. Kendiliğinden çıktı. Şimdi bizim evimiz neredeydi? Yukarıda bir yerde bir evimiz vardı. Aynen bizim evimiz şu samanların olduğu yerdeki ev. Çok iyi arkadaşlar, fırınımız hazır. Şunun yanına fırın koyacağız şöyle. Evet şuraya da fırın dizelim. Tamamdır, fırınlarımız burada arkadaşlar. Artık şu sandığın içine malzeme koyabiliriz. Evet tuğlalar var. Şuraya şunlardan koyacağız. Fırını da koyduk. Kırmadığımız şu kaldı. Şunu bir kıralım. Çok iyi arkadaşlar. Bizim şimdi tekrar tekrar çıkartıp hızlı bir şekilde hayatta kalıp gördüğünüz gibi artık evimizi yapmayı başardık. Full zırhımızı yaptık. Zırhlarımızı fullledik arkadaşlar. Kılıcımızı fullledik.
En iyi şekilde devam ediyoruz ve evimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi artık bir köyümüz var ve evimiz var. Hızlı bir şekilde şimdi end portalı çıkartmaya çalışacağız ve end portalını çıkarttığımız anda hızlıca hemen end'e gidip oyunu bitirebileceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte Minecraft'ta en zor şekilde bütün eşyalar farklı arkadaşlar ve her seferinde farklı eşya çıkıyor. O yüzden çok zorlanarak hayatta kalmaya çalışıyoruz ama bütün zırhlarımızı yapmayı da başarıyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.